Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte World War Z'nin on ikinci bölümünü çekiyoruz.
Sweeping the last sector. Ten minutes.
Bugün yanımda Ozan var. Yani her zamanki olduğu gibi. Merhaba Ozan.
Yine Ömer abi taşımaktan yoruldum artık, yeter ya.
There could still be people in these houses.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ha, sen, az da sen taşı ya.
Hep hep senin suçun ya. Hep senin suçun.
Ya, ya param yok. Silah upgrade diyemiyorum. İkide bir ölüyorsun.
Time to go.
Milyon bitiremiyoruz.
Ya bırak. Bırak bu işleri ya.
Hello?
Hiçbir şey oynayamıyorum.
Can anyone hear me?
Giymiş burada armorları.
What are you doing?
Artist tası bir şey rağmen armorları giymiş.
I'm not leaving anyone behind.
We've done what we can here, Sean.
Yemek tabanım sen daha iyi oynuyorum be.
Seni var ya adrenalin bağımlısı yaparım ha.
Evacuation's over.
Adrenalini veriyorsun sonra niye önden rushlıyorsun?
It's completely deserted.
Eyes peeled.
Everyone must have gotten out.
They're here.
Böyle benim bir ara şu benim bak çözmem lazım. Bana para gelmiyor.
Ay senin ağzına. Arabanın içinden zıpladı ha, biliyor musun?
He's not hiding anymore.
Need to be more careful.
Burada böyle bir şey yoktu yani.
Tarih buldum.
Al. Az önce de oradan almıştım ben zaten.
We are not prepared for this.
I didn't understand why we evacuated the whole
Ben şuna çökeyim.
Aa, burada sniper rifle var, bir de şurada crate var.
country.
Double sniper rifle çıktı Ömer abi. İster misin?
Birisine çökerim.
This looks loud. Here it comes!
Abi burada bir tane kutu var.
Searching a stash. Those shots came from the highway!
Gelmedi.
Rescue leader, what's going on?
Ben şuna çökeceğim.
Benim drone'um duruyor hala.
On our way. Let's see.
Shotgun var, shotgun'ı dızlıyorum.
Ben şu canı ben kendime basıyorum.
All right.
Bak ben şey buldum bu arada. Ay, canımı yüzde yirmi beş bir şey yapan bir şey aldım mı ne aldım bilmiyorum. O kelimenin İngilizcesini unuttum. Şey, İngilizcesini unuttum. Abicim pozisyon peki iyi ama siz biliyorsunuz.
Aha. Charger buldum.
Breaching charge.
Ne buldun? Şarj mı?
Ha.
I see a screamer!
Uslan be.
Get together, then we leave.
Got the screamer!
Yalnız şurada bir tane daha charge varsa kaldık yani. Alacak kimse yok onu. Bakıyorum hemen oraya bir.
Sen benim botlara upgrade bassana. Şu sistemden. Oraya sen o sandığı al. Ne diyorsun? Ömer abi.
Botlara mı?
Ha, botlara bas, sonra şu çantayı al.
Firing the stim boost.
Steam, Steam Pack şey var ya, kimin çantası var. Arkada. Tam onun yanında.
Stim boost. Reloading. Defend the bus!
I have a defense kit!
Önüme, önüme geçsin.
Uh, tank varmış.
Defend the bus!
Haklısın, sen al, ben vuruyorum. Vurdum da charge atınca Allah'a gitti. Yanıyorum Ömer abi.
Yanıyorsun Fuat abi. Drone'un yoksa çanta var burada.
Donum attım bir tane, onu alırım.
Sus lan bir. Lan ölmedi.
Screamer is down!
Hemen e, yine internet sorun var herhalde Ömer abi. Haberin olsun, yine ping şey çıkıyor.
Pingin var mı? Tava bas bakayım.
elli sekiz, ping kırk sekiz.
Sıkıntı. İnşallah çökmez.
Ben patlıyorum bir yere. Şurada bir tane sandık var ama buna ya bakarsın.
Tamam. Sen onu patlat, ben şu arabaya getiriyorum.
Breaching charge coming down.
Patlıyorsun, şu crate'i alayım ben. Tel crate'i. Şey var, patlatım, bakmadım içine, sen bakarsın. İşte.
Vallahi bir M dört yüz on altı ve bir shotgun rifle. Güzel olur ya.
Ama bir tık zombi geliyor buradan, sıkıntı var.
İki tane şey çıktı, heavy silah. Alev makinesiyle keskin nişancı.
İki tane çöp ya, shotgun var bende şu an.
Razor wire set.
Barb the wire in place!
Why aren't we moving, Rescue Leader?
Session taret buldum bir tane.
Road barriers raised to keep civilians from jamming the port. We can lower them. I know there's a control panel nearby.
All right, hang on.
Şalteri açıyorum. Süresi geçsin en azından kurulana kadar.
Reload! They're coming.
Fazla geliyorlar burada ya, sıkıntı. Aa, komple shotgun var burada. Ne aldım ben?
Bu işime yaramaz o benim.
It shouldn't make that much noise.
Yok ya, iş yaparız.
Jammed.
Reloadsuz ya bu.
Call the barrier.
Şu sandığı açıp geliyorum.
Slowly, but it's working.
Başlayayım mı?
Bir saniye.
Ne çıktı?
Defenses! Use whatever you can find!
Başlat.
Ben da...
Aa, şurada bir taret daha var.
Al sen. Ben koruyorum.
Otomatik taret.
Found defenses!
Sen al, ben koruyorum.
Muhtemelen arkanda tank var.
Arka, arkanda, arkanda bir hazmat var. Ya sana shotgun'a bir vurdum çaktırma. Çağrı buradan geliyor.
You don't stand a chance! Oh!
Öldürdüm.
There's, there's hundreds!
Bu ne lan, bu sefer çok mu geliyorlar sanki?
Ben döne döne sıkıyorum. Mermi boşa gitmiyor, sen düşün. Ben durum o kadar vahim. Okey. Durum o kadar vahimse. Şunu koy.
This will do just fine.
Ömer abi önden gidiyorum. Koru beni.
Ulo!
Ömer beni köfte çevirdin ama sen bilirsin.
Kaldıracağım şimdi seni.
Bir, bir iğneni alırım. Tamam. Benim tansiyonum düştü.
Reloading!
Cam basmam lazım kendime. Tank geliyor bir tane. Selamünaleyküm reis. Sırtına vurabilir miyim? Ayıp ama o, ayıp o.
Seni mi yakaladı lan o?
Ha. Ben kendimi heal'lıyorum.
Did you ever see anything like that?
Tamam.
<laughs> I've never killed anything
Bastım heal'ı.
Otobüs ilerliyor, ufak ufak gel.
Ben mermi aldım biraz. Ha, drone kiti var. Drone, al drone aldım bir tane. Şunu iki tane üç tane taşıyabilsem ya. Bunun mermisi az bu arada, haberin olsun. Fazla güvenme drone'a.
Reloading!
Bir tane adam izlemiştim. Adam en zoru şey geçiyor. O mavi gazı kullanarak geçiyor bütün bölümleri.
Olabilir. O şeyin içinde olduğun zaman zombiler sana vurmuyor.
Ee, şey var, ekipman çantası var alırsan.
Alırım.
Burada.
Looks clear. We're heading to the checkpoint.
Hadi gel.
La ilerle anasını, ne duruyorsun gerizekalı. Heh.
Be alert. I see a hider.
Command, this is checkpoint six. I have the last bus passing through on final approach.
Assault shotgun var.
Şeyim yok.
Come check.
Ha, ha gördüm.
Command! Sir, I have thirty-four people on this bus.
Bağırma.
Command, this is Team four. We'll head to the western gate. We won't let them through.
Ben üstüme kötü shotgun taşıyorum. Öyle güzel.
Drive, rescue leader!
Thank you, Team four.
Bak burada çok sıkıyoruz Ömer abi, haberin olsun.
Choose your best.
Çok geliyorlar.
The gate. We can cut through here.
Oradan bana bir assault shotgun.
Çıkmadı. Burada dikkatli ol, çok kötü ağır geliyor.
Çanta var şurada istersen eğer.
Explosives!
Çok drone var ya, mermisi full. Atamıyorum yenisini.
I can work with this. Reload!
Miner'ı ben patlatıyorum.
Miner'ı derken.
Ee, Claymore. Anlamadım mı?
Anladım.
Reloading!
Lurker neutralized.
Attım bir tane drone.
Aha buldum silahımı. Hadi bakayım. Şimdi gelin.
Hiroji, was L A this bad when you were there?
Ben roket buldum.
It was different.
Tamam. Aa,
Charge'ım var mı?
How so?
kapıyı açıyorum.
A lot of guns, everybody's high, panic, bad combination.
Ben arkanı koruyorum.
Blowing the door!
Sakın durmuyorum da can gitmesin.
Firing the steam boost.
Kol sekmedi bir anasını satayım. L M G varsa L M G mi alsam ne diyorsun?
Got a nugget.
Oğlum bitmedi lan benim şey.
M dört yüz on altı buldum.
Al.
A lot better than nothing.
Oo.
Reload!
Ne bilmedim.
beş kişiye verdim lan. Hala bir tane var anasını satayım.
Ne güzel. Hadi gel.
Hadi.
There's a hider up ahead.
Buradan çıkıyordu. Kim çıkılmıyor?
Lurker down!
Çıkılıyor çıkılıyor gel.
Çıkmıyor bende. Yok ben şeye bastım. Arabayı denedim.
Screamer! Got the screamer!
M dört dediğin böyle olacak abi. Ekok olacak, her şey olacak.
There's one of the gates.
S P'lerden dört güzeldi zaten ya.
Clear. Let's go.
Onun için şuraya.
Evet, M dörtün M dörtün fuel güzeldi.
This is Team four, fifty meters from the gate.
Evet.
They left you here alone?
Hemen
Ne oldu?
We have men defending Gate two on the other side of the channel.
başlatma. Her tarafta bir şeyler var burada.
Set up in that parking
Fark ettim onu geçen.
Her şeyi koy.
Evet.
garage and check in with them. You'll have a clear line of sight for both gates.
Koyman gereken yer nereyi savunmak istiyorsan tabii bak.
Let's see.
Şu anda bak şu benim çıkacağım yeri savunabiliriz sadece.
Burası güzeldi ya.
Tek bir yere dolduralım, ikimiz de orada takılalım.
Nereye? Ha. Ha öldü.
Bak şu an benim olduğum yere buraya elindeki her şeyi koyabilirsin.
Auto turret online! Steam boost!
Benim charger yoruldu, yavaş yavaş gidiyor.
This should hold them back.
O askeri sal. Benim o. Aslında Assault ama bir tık daha iyi olabilir ya bu olan için. Üzerine çok fazla geliyorlar.
Sen yakın yakın alanlara bak.
Senden sentry buldum. Session.
Intel locked and loaded.
Bu roket var güzel yanı. Aslında şu roketi alabilirim. Sürekli kullanmak için. Daha sonra değişirim.
Gate two, this is Team four, positioned in the parking garage.
Hider.
Charger buldum.
Charge!
Ben önce burayı savunacağım. Sonra şu aşağı ineceğim. Sonra tam mortarı tutarsın. Burası sana götürürüz aslında. Ne diyorsun?
Olabilir.
Bak ben ilk önce burayı savunacağım. Burada bomba atar falan da var.
Şurada otomatik taret var. Şunu kuralım bir yere.
Tamam. Sen al kurarsın.
I have a defense kit!
Ben tutacağım burayı. Çok temiz bir yerdeyim şu an.
Tap them down!
Ya abi karakter yorulacak zamanı mı buluyorsun ya?
Ya açısı olmayana geldim bu arada ya. Açısı yok benim. Tutardım.
Found defenses!
Karakter. Sikeceğim bir tarafına. Tövbe yarabbi ya. İki adım koştu diye yoruluyor ya.
Mortar in position! Reloading!
Dalgayı bastırdık. Gate'i mi tutacağız hemen?
Evet.
O gate'i temizlemeyse ben bir şey bilmiyorum yapmadan. Tamam.
You are in my world now! There's a hider up ahead.
Ne geldiniz be? Bir tane kapıdan bu kadar zombi geçiyor muydu ya?
Bunları mortarlıyor?
Bu nasıl bir böğürleme ya?
Salla.
Otomatik taret çalıştır istersen.
Olur.
Çünkü o oradan tırmananları öldürüyor.
Şu an son kozlarımı kullanıyorum.
Firing the steam boost!
Arkadan geliyorlar.
Go for headshots!
Evet, geliyorum ben de oraya şimdi.
Gate two is under attack.
De. L M C'yi koruyacağım.
Reloading!
Arkadaşlarımı kullandım bu arada. Ha, benim yanımı koruyan biri olsa keşke.
Bana vurma.
Okey. Ammo bitti. Tank var burada. Sesi geliyor çünkü.
Bana, bana doğru gel.
Ben motor aldım. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Cut them down!
Uzağa gidiyormuş.
Tank geliyor, arkadan tank geliyor.
The big one's gone!
Tekledim. Kapıyı, tem kapıyı temizleyeceğim.
Benim önümdeki gazlar var. Gazların içinden çık.
Bak gene yapıyorsun aynı şeyi. Allah'tan çok zombi geldi ya.
Yok, kapıyı tutmam gerekiyordu. O yüzden kapıyı araçladım.
Reload!
Ben çok ölü gibiyim bu arada. Heh, iyi oldu.
Command, western gates are clear.
Bitti.
What are your orders?
Yine harikayım.
Savunduk bu arada.
Yine harikayım.
Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
On our way.
Discord ailemize de katılmak isterseniz eğer aşağıda linkini bırakacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Roger that, rescue leader.
Hoşça kalın.
Ve yine Ömer abi taşıdık.
Hadi lan oradan, hep ben seni taşıyorum.